Ne oldu, niye toparlandın Sadi?
Bir şey yok hala.
Ergen olsan ayıp bir şeyler çiziktiriyor diyeceğim ama. Ne oluyor Sadi?
Şiir yazıyorum hala. Sanata ve sanatçıya saygı olmadığı için bu evde saklıyorum mecbur.
Sadi, sen S'leri doğru mu söylemeye çalışıyorsun? Ay kesin kız meselesi bu. Şiir de yazıyor.
Allah Allah, niye herkes bu kadar üstüme geliyor ya? Olamaz mı yani?
Sadi senin problemin ne çocuğum? Senin hayat tecrüben mi eksik? Kız senin neyine?
Hala, bu, bu zamana kadar bana söylediğin en kötü şeydi biliyor musun?
Ben seni çocukluktan beri bilirim Sadi. Senin yirmi yaşına kadar fiziksel temasa geçebildiğin tek dişi var. O da yirmi yaş dişi. Birbirimizi kandırmayalım çocuğum.
Beni çok fazla hafife alıyorsun hala. Üç ay öncesine kadar sapığım vardı benim. <laughs>
Tavla beni o zaman.
Nasıl?
Farz et ki o şiirleri yazdığın kız benim. Hodri meydan, göster marifetini.
Ha, iyi. Tamam o zaman. Hayatın aşkı için yalnızca üç seçeneğin var. Sadi, Celil ve Cengiz. Allah benim belamı versin. Sete gidiyorum. Siz de benim anca moralimi bozun. Anca moral bozun siz.
Bak hala S'leri doğru söylemeye çalışıyor. Aklı bir karış havada. Menajerinim ben senin.
Oğlum bir kim o de la bari açmadı. Seni buraya boşuna mı diktiler ya?
Bir git Furkan Allah aşkına ya. Zaten başım kalabalık. Ne oldu lan? Furkan ben Zeynep'e açılmaya karar verdim.
Ne? Bizim Zeynep Hanım'a. Zeynep Şimşek'e.
Hiçbir şansım yok lan sence?
Oğlum Sadi, çocukken astronot olacağım dersin anlarım da. Yaşın kaçla senin? Ya arkadaş, niye realistik hedefler seçmiyorsun kendine? Niye?
Bak dinle dinle. Aslında üç planım vardı ama bir tanesini sabah eledim. Kalan ikisinin ilki güçlü olduğum yerden. Şiirle gideceğim. Dinle. Zeynep, seni çok seviyorum ben. Eynep olur başındaki Z'yi alırsak. Yine olur E'de giderse. Nep kalır geriye Y'yi uçurduk mu? Epecesi kalır N'de giderse ki en sevdiğim hecedir. Lal olurum Zeynep. Seni görünce kulaklarım duymaz.
Serbest nazım. Nasıl?
Sadi, birincisi akrostiş konseptini resmen suistimal etmişsin kardeşim. İkincisi de baş harflerini birleştirince Zeynel oldu lan bu.
<laughs> Ya onu şey diye yazdım. Hani sette herkes benim adımı yanlış söylüyor ya. <laughs> Ona gönderme yani. Ben de onunkini yanlış yazdım. Hani komik olsun diye. <laughs> Nasıl?
Boktan Sadi. Baya baya boktan.
Öyle değil mi ya? Birden düşününce ben de kendimden utandım şimdi. O zaman öbür plana geçiyoruz kardeşim. Gidip direkt konuşacağım. Seni seviyorum diyeceğim ya. Ben böyle bir kalp hastalığını en erken yirmi sene sonra bekliyordum. Bildiğin duyamıyorum seni. Sen konuşunca kulağımda Esengül şarkıları çalıyor. En sevdiğim şeyleri düşünüyorum. En sevdiğim yemeği, kenti, şehri, şiiri, şarkıyı, müziği. En sevdiğim her şeyi aklıma getiriyorum ama bakıyorum. Seni hepsinden çok seviyorum.
Şamil, sen kime söylüyorsun bunları?
Kimse değil hocam.
Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz hocam?
Vallahi sanatsal açıdan çok iyi olur ama Türk halkı henüz hazır değil böyle bir şeye. Diziye koyamayız bunu.
Lan ben sana kapıyı kim o demeden açma demedim mi?
Neyse ne ya. Bana bak. O akrostiş olayını unutalım lan, çok kötüydü. Allah benim belamı versin.
Kötüydü evet.
Bildiğin öküzmüşüm ya lan ben. Hayır böyle bir şey nasıl? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben?
Sadi yeter, yeter. Alayım ben onu.
Ne olur unutalım Furkan bunu ya. Ne olur unutalım ya. Ne olur unutalım ya. Ne olur, ne olur. Kim o?
Zeynep ben. Hazır kimse yokken.
Ee, ben varım bir tek. İstersen çıkayım.
Yok yok sen kal. Bunu senin için yazdım.
Benim için mi? Senden çok hoşlanıyorum ben Sadi. Aslında biz sevgili mi olsak hadi. Mazeretin varsa söyleyebilirsin, kızmam. İyisi mi biz sevgili olsak bari. Zeynep Hanım ne yapıyorsunuz?
Sen hayır dersen koşarak kaçacağım da buradan. Adalem falan atmasın. Malum set.
Olur mu öyle şey ya? Ben de sizden çok hoşlanıyorum.
Vallahi mı?
Vallahi.
O zaman sevgili olalım biz.
Olalım olalım.
Şiirde akrostiş bu arada.
Evet fark ettim, çok güzel olmuş. Ama Sami yazıyor burada.
Evet, settekiler ismini yanlış söylüyor ya, ona binaen yani güleriz diye. Komik olmamışsa koşayım ben.
<laughs> Ya olur mu ya? <laughs> Çok güzel olmuş ya. Çok o kadar güzel ki.
İyi, çok güzel. Ben makyaja gideyim o zaman. Bir ara görüşürüz.
Görüşürüz.
Akrostiş o kadar güzel olmuş ki inanamadım yani ben.
Teşekkür ederim.
Gerçekten o kadar mükemmel ki hakikaten gerçekten.
Tamam Sadi. Ben makyaja gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Zeynep Şimşek'le sevgili mi oldum lan ben şimdi? Ha? Türkiye güzeliyle sevgili mi oldum lan? Türkiye güzeli, Türkiye, Türkiye güzeli. Türkiye güzeli! Efendim?
Sadicim, senaristi ikna ettik, filmimizi çekiyoruz.
Çekin.
Oğlum seninle çekiyoruz lan.
Tamam çekelim.
Tamam o zaman sen atla gel, atla gel.
Tamam tamam geliyorum. Bir yarım saat bir işim var sendeyim. K İ B öptüm.
Ruhsuz pezevenk.
Vay arkadaş ya. Türkiye güzeli! Sadi gerildi. Sert vurdu, gol oldu. doksanda gol oldu Sadi. İnanamıyorum sayın seyirciler. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar